Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalımın değerli izleyicileri. Güzel bir video izlemek istiyorsanız doğru seçim, doğru kanaldasınız arkadaşlar. Hepinizi kanalımda hoş bulduk. Umarız videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen Emanet'in başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız Aşk Çeyiz kanalımı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için, Aşk Çeyiz kanalıma destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.